E, hepinize merhaba Toca Life Kardeşiz. E, bugün sizlerle birlikte eve döneceğiz. Diyorsunuz ki hiç tatildeyken video yapmadınız. Bugün bir tane video atacaktık ama sorun çıktı videoda, atamadık. Şimdi eve döneceğiz.
Arkadaşlar Derin dediği gibi eve döneceğiz. Arkadaşlar bu arada ben bir şey yapmak istiyorum.
Yap hadi bakalım.
Heh.
Son kez biniyor ya flamingoya. Can bir şey diyecek misin?
Ee, çok mutluyum diyeyim yani eve dönmekten.
Tabii kendi yatağına yatacak ya. Şimdi valizlerimizi alalım. Al Can. Al. Sen al. Sen al. Sen al. Oğuzkan. <laughs> Oğuzkancığım. Canım benim, sen bunu al canım. Sen yok, sen bunu al.
Bana ne? Bana neden iki valiz verdiniz? Heh.
Tamam, iki tane ben taşırım, iki tane.
Tamam. Oğuzkan çok ses çıkartma kardeş. Kardeş bu ses ne? Arka planda ne oluyor bir bilseniz. Evet artık gidelim bence.
Oh be, sonunda geldik.
Ay ne kadar da şeysin ya.
Ne ben şuraya hemen... Ay, ya kapıyı aç.
Aç, aç, açacağım dur.
Derin. Ya aç.
Çık çık.
Ya aç.
Girelim.
Hemen gel.
Ne yaptın?
Al sen şunu da. La.
Ya o ne? Onu oraya koysana.
Ya çok beğendim.
Valizin içi.
Sen
Şu valizi boşu boşuna getirdik. Çünkü içi boş.
nasıl boş?
Boş işte ya. Orada kalsın makyaj malzemelerim diye koymadım içine. Ama
Derin, içecek içebilir miyim?
içine.
Niye alamıyorum?
Zaten Can senin evin. Ben üst kata çıkacağım.
Dur çıkma hemen ya.
Ben. Yani niye?
Dur ben de üst kata gideceğim.
Sensör diye üst kata çıkıyoruz tabii ki de, de durun ya.
Şu valizi bir yerine bir koyayım.
Bir. Hayır çıkmayayım. Yok. Valizi buraya koyacağız. Durun bir ki.
Ha, valizleri buraya mı koyalım?
Evet. Giyinme odasına koyalım valizleri.
Tamam ben de.
Üst katta da bu aynı valizlerden var. Biliyor musunuz?
Tamam neyse hadi yukarı çıkak la.
Bizim bin tane aynı valizimiz var. Yedek valiz de aldık üst katta dur.
Hadi gidelim.
Ya Derin sen benim.
Tamam.
Dur la. Dur.
Otur.
Ne dur.
Aa köpüş oturmuş.
<laughs>
Çık lan köpüş.
Aa!
Köpüş çık. Heh. Gel bakayım.
<laughs> Maç izleyek. iki bir. Galatasaray.
Çok iyi kanka.
Evet. Galatasaray Fenerbahçe maçı.
Gol!
Tövbe tövbe. Sen gel burada dur. Abla ben oyuncaklarımla oynayacağım.
Galatasaray üç bir yaptı.
Aynen ya.
Fenerbahçe gole gidiyor Can.
Hayır hayır olamaz Burak, hayır.
Ah gol attı ya.
Hadi ya.
Ya tövbe geri döndük eve. Bunlar da bokunu çıkarttı eve dönmeyi ya.
Ya.
Ya derim şimdi eve geldi ya makyaj yapıyordur yarım saat. Makyajın da bokunu ama makyajın da.
Aynen kesin. Bize de bok, bokunu çıkardı diyordur kesin.
Evet. Derin ama yarım saat makyaj yapıyor.
Ya durun, allığımı sürüyorum.
Makyaj malzemelerini bir günde bitiriyor.
Bir gün de bitirmiyorum.
Gol! Galatasaray yine gol attılar.
Yo Fenerbahçe attı, ne oldu görmüyor musun?
Far da sürüyorum.
Yine attılar.
Ha.
Sen su içmeye gittin.
Saçımın renginde farımı sürüyorum.
He doğru.
Ya şimdi fırını sürüyordur değil mi?
Ya dur dur saçım. Bunlar tahmin etmiyor arkadaşlar.
Aa, duyuyorum ben şu an onu. Mesela bizim hakkımızda çok büyük şeyler konuşuyor Burak.
Evet. Oğlum Arda Güler gol atacak galiba.
Hayır atamaz.
De
Kerem Aktürkoğlu ayak koydu bir anda.
deodorantımı da sıkayım.
Kerem ayağını kayıp topu aldı.
Kerem gidiyor. Kerem.
Kerem.
Oy, efsane bir gol geldi Kerem'den.
Uy.
Ya ne oldu size, bir susun ya. Çantam. Of. Ay.
Arkadaşlar komşu sesleniyor ya.
Del <laughs> Ya annem.
Kapıyı açın diye.
Ya tövbe biz. Arka plan. Neyse çok komik oldu bu tarafı. Ay tuvaletimi de yapayım, bakmayın arkadaşlar.
Gomis topu aldı. Gomis gidiyor.
Ya bitti ya.
Arda Güler topu aldı.
Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum.
Tamam.
Dur.
Nereye?
Ya ben acıktım, yemek yok mu ya?
Yemek ye.
Aşağı kata ineriz. Durun ben de geleyim ya.
E gelme sen.
Abba.
Tuvaletini yaptı. Namussuz.
Ellerini de yıkadı, tamam.
Dur. Oğuzhan gelecek mi? Evet ama şu oyuncaklarımı bırakın, beni bekleyin.
Ya Oğuzhan sen kaç yaşındasın Allah aşkına?
Sen ne ya? Üç yaşındayım. Ya bir ya.
Ya ben gireceğim ya.
Ya tövbe. La acı vardı hep.
Bunu çek.
Abla.
Bu gerizekalı nereden geliyor?
Derin.
Nereden?
Can var ya şey e, birkaç gün yoktu ya. O yüzden unutmuş galiba.
Aynen ya, çok unuttum.
Ee, ben geldim şimdi. Ya bir sus, o şarjım olsam ya. E, ne yapayım size, ne istersiniz efendim?
Makarna yap bana.
Makarna. Makarna yok. Buradaki
Sebze yap bana. Sebze tabağı.
şunu alalım.
Bana da bir hamburger yap.
Bakalım bakayım. Bir tane.
Bana da pasta yap.
Dondurma isteyenler var.
Ben. Ben alabilirim.
Ben
Bana ver, bana ver, bana ver, ben.
Neyli istiyorsunuz beyefendi?
çikolatalı. Ben çikolata istiyorum.
Hepsinden ver bana, hepsinden.
Al vanilyalı, al çikolatalı bir şeyler.
Olamaz.
Geçin siz yerinize oturun.
Ya ben dondurma değil.
Ne istersiniz acaba? Ee, yok.
Buzdolabını kapat.
Yok ben bir şey istemiyorum. Sağ olun. Ee, bir şey değil. Ben mamamı istiyorum. Tamam, mamanızı. Ay. Alın.
Ben pasta istiyorum.
Ben yemeğimi yiyeceğim.
Ya pasta yok. Pasta malzemesi yok beyefendi. Bak beni sinir etmeyin. Pasta malzemesi yok.
Ben yiyeceğim, yiyeceğim. Ben yemek yiyeceğim.
Hamburger.
Ben yemek yiyeceğim.
Hamburger malzemesi yok.
Bu evde ne var?
Niye yemedim? Heh.
Can.
Yere düştü ya.
Alışverişe gidelim mi?
Olur.
Tamam.
Gidelim.
Ya gitmeyin gitmeyin durun.
Gideceğiz.
Ya biz alışverişe gitmek istiyoruz belki. Sana mı soracak?
Evet.
Sana mı soracağız derin?
İstediğimiz şeyleri alacağız, değil mi?
Allah Allah, evet Burak.
Telefon alırız oğlum.
Telefon değil de.
İşte yiyeceğim.
Yani.
Ne çok konuşuyorsunuz lan siz burada burada.
Ya sen nereden konuşuyorsun?
Burak gel, kulağına bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakayım.
Gel bırak.
Ne söyle?
Gel. Derine şaka yapalım. He? Alır mı? Neden? He. Anladım. Tamam. Gel hadi gidelim.
Hadi.
Ablaya vereyim. Çok teşekkürler yemek yaptığın için. Bir şey değil efendim, vazifemdir bu benim. E burada oturabilirsin. Bir sakınca yok. Ozkan bir video oyunu oynayalım mı? Dur, dur getireyim ben şeyleri.
O sırada biz geliyoruz.
Konsolları. Al bakalım.
Siz bizim oyun konsollarımızla mı oynuyorsunuz?
Hayır, senin oyun, sizin, bunlar pembe var sizin oyun konsollarınız.
He.
Ama bizim oyun konsolumuz.
Biz aldık.
Evet.
Hmm.
Burada oyun.
Ne yaptınız siz?
Bizim iki tane vardı değil mi Can siyah?
Aynen.
Bir tanesi ben iyi bir şey yapmış olabilirim.
Ne?
Suya attım.
Ne?
Yanlış ki oldu abiyim. Abiyim.
Ne yaptın sen? Ne yaptın? Ne yaptın?
Ya abi ben daha küçüğüm.
Söyle. Ne yaptın? Söyle. Şu an çok sinirliyim.
Suya girdi. Ben size yenisini alayım. YouTube. YouTube'umdan.
Bebeleri pistten alalım alalım.
Gel. Ya sinirlenmeyin ya. Abiyim ya. Ben daha küçüküm ya. Küçük.
Tamam, bir şey demiyorum.
Küçük küçük ya. Ben daha çok küçüğüm. Bana bir şey yapanın kellesini çöpe atayım.
Kesin kesin.
Evet.
Ben sizin abiniz.
Tamam hadi. O...
Ne sen abisi? Ben seninle büyüğüm lan. Unuttun mu Can?
Aynı yaşta değil miyiz? İki saniye büyüğüz, büyüksün benden can.
Lan ne iki saniyesi?
Evet.
İki yıl.
Ben Cancım, ben sende kardeşim canım.
Ha, doğru.
İkisiz ya.
Ya gitmeyin.
Hangi?
Spor evine gitmek istiyoruz. Heh, öndeyim.
Hadi.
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 En önde ben
Hadi.
Ben alacağım.
varım.
Hadi ben alacağım. Hıyarlar siz alamazsınız.
Ben alacağım.
Sensin o ya.
Ben ben ben.
Ben öndeyim.
Duyun. Ay aman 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 aman. Duyun ya. Duyun. Aa, öne geçtim ben.
En önde
<laughs>
Ben öndeyim, ben öndeyim.
benim.
Ha!
Canım geçtim. Çok önleyim sizin.
Ya oturun, oturun lan.
Çok önünüzdeyim.
Neden ayakta oynuyorsunuz?
Of, ne oldu? Şimdi misafirlerimiz mi gelecek?
Şimdi bu, bu kanalı kimse izlemeyecek ya sizin yüzünüzden ya.
Kapı çalıyor.
Bir durmuyorsunuz ya.
Ya Can hadi.
Hadi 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 hadi.
Onu kapatalım. Adam sen... Ay. Can sen bıraksan oyunu.
Neden? En önde ben olduğumdan mı?
Ya, spor evine gidelim.
Aa, kapadı. Neden?
Hadi spor.
Elektriği he.
Spor evine gidelim la.
Başka videoda spor evine gidersin.
Hayır bu videoda. Canımız bu videoda.
Hayır, çok uzun olunca yüklenmiyor bekle.
Aynen.
Hadi görüşürüz.
Sadece on dört dakika doksan iki saniye.
Görüşürüz Toca life kardeşimiz. Bay bay.